Merhaba köfteler. Size şimdi GTA Online'a girmişken 5 level yapmaya çalışıyordum. Bir video için 5 level olması gerekiyor. 5 level yapayım derken bir yarış lobisine girdim. İlk defa görüyorum. Bu bedava verildiği için oyun. Full lobby yarışacağız arkadaşlar. 30 kişi NASCAR yarışı GTA'daki. Bunu göstermek istedim. Bakalım nasıl olacak. Vallahi yani ben bu kadar adamla en son yarışı ne zaman yaptım hatırlamıyorum. 30 kişi NASCAR inanılmaz gözüküyor bakın arkadaşlar. Önümüzde full insan. Gamepad'i taktım vallahi bunları geçmek için. Kardeşim hemen çık üstüme. Abi şu hale bakın, inanılmaz. Gerçekten efsanevi zamanlar yaşıyoruz. Abi çok iyi ya. Vallahi şuraya bak. Evet, bu arada ekibe gelin dememin sebebi buydu. Ben bu şekilde yarışlar falan düzenlemek istiyorum GTA'da. Hani bizim ekibin içindekileri toplayacaksın. Mesela gireceksin. Sadece yarış değil, başka modlar da var mesela. Saklambaç tarzı modlar var. Onlara bile gireriz de. Ama hani bu efsane gerçekten. 30 kişi şu an. Ah be, kazadan sıyrılamadık. 8.liğe kadar çıkmıştık. Gerçi hala 8.yiz herhalde. O arada başkaları da takıldı. İkinci turdayız. Şuradaki hızlandırmaları almak istiyorum. Hop. Hop aldık. Öndeki arabaların rüzgar tünelinden faydalanabiliyoruz. O modu açmışlar. Kapatılsaydı faydalanamıyorduk. Şurada hızlı gitme özelliklerini almak istiyorum. İşe yarıyor bayağı. Hop, bize çarpmasın. Evet, kurtulduk. Abi çok iyi gerçekten, 10 numara şu an. Hop, yapışmış birisi gördünüz. 6.lığa çıktık. Aslında normal içeride kalmak da çok mantıksız değil anladığım kadarıyla. Yani bu hızlandırmaları almak çok gerekli mi bilmiyorum. Yeşillinin hava koridoru. Abi ya şu oyunun gerçekten, yani bu modlar önceden vardı ama hani ilk çıktığında oynayan oynuyor, ondan sonra bırakıyor. Bu arada kenara çıkmak çok mantıklı değil galiba. Birinciliğe kadar çıktık. Ama bu mod, of, kaza, arkamızda neler oldu öyle belli değil. Millet birbirine girdi. Abi çok iyi gidiyor.
Hadi. Hadi geçtik. Dıştan geçmeyi deneyecekler hızlandırmaları alarak. Ama hızlandırmalar daha uzun bir yol yürütüyor size. Nasıl çarptı hayvan herif ya. Nasıl çarptı belli değil. Dördüncü, beşinci. Millet cayır cayır geçiyor hızlanana kadar. Yani yapabileceği en büyük zararı verdi adam. O bize çarpanı bulursam vallahi atacağım aşağı. Gökyüzü pistinde. Evet, birinci yine el değiştirmiş. Çok uzakta değiliz. Yine bir spin var. Yavaş kalmış insanlar gözüküyor. Beşinciyiz. Yaklaşıyoruz liderliğe doğru. Ama kaçıncı turdayız onu göremiyorum. Niye gözükmüyor onu da anlamadım. Sandy Shores. Birisi kenara gitti. Hızlandırmaları tercih ediyor. Dördüncülüğe çıktık. Uzun yolu tercih etmiyorum. Kısa yol daha kısa. <laughs> Müthiş bir açıklama. <laughs> Yani kısa yol daha iyi bir süre yaratıyor. Abi şu çarpanlar kim? Bunlar niye böyle şeyler yapıyor bana sürekli ya? Her tur bir birinci oluyoruz. Ondan sonra tekrar 9. 11. Yani yuh. Neyse tabii GTA'da yarışmak böyle bir şey arkadaşlar. Yani normal temiz yarış beklemek naiflik olur. O küfürleşmeler de iyi ki chat'i <laughs> suratımla kapatıyorum. Küfürleşmeler başlamış. Of of of. Millet birbirine girdi orada. Tekrar. Kaçıncı turdayız? Son turdayız. Kazandığımız her pozisyon çok kıymetli. İnanılmaz bir ortam var. Seyirciler ayakta. Hadi koçum yapış. Tovu kırmaya çalışıyor. Hava koridoru etkisini. Kardeşim bu oyun o kadar ona müsait olduğunu sanmıyorum. Üçüncülüğe kadar çıktım. Abi yapma yapma işte, üstüme kırma ya. Ne yapıyorsun? İkimizi de yaktın abicim ya.
Aa, 5. bitireceğiz. Hatta <laughs> 5 de değil. Rezillik ama çok keyifliydi. Efsane gerçekten arkadaşlar. Yarışlar efsane şu anda. Çok tavsiye ederim. İnanılmaz bir yani doluluk oranı var. GTA'ya kesinlikle girin. 10 numara. Lobiler full dolu. Ekibimize katılın. Rastgele Reyiz yazıyorsunuz. Crew kısmına sosyalden girip crew arama kısmında ya da çete ya da ekip neyse. Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Kanalı da paylaşırsanız sevinirim. Halen daha büyüme aşamasındayız. Ama GTA'nın durumu çok iyi. Çok hoşuma gitti. Yani LoL'e bile girmedim video çekeceğim diye zaten. Ama oyunun da keyifli görevleri olduğunu gördük. Hadi bakalım, görüşmek üzere.